Hı hı. Sabah olmuş. Hı. Aa, televizyonu açık unutmuşum. Ne kadar da tembelim ya. Kapayım bari. Şimdi en önce yaptığım gibi dişlerimi fırçalayacağım. Elime gel bakalım. Evet. Şimdi elimi de yıkayayım. Aa, banyoyu neden açtım ya? Neyse. Evet, şimdi tabii ki de çocuğu uyandıracağız. Hey Elif, uyansana. Ya neden Elif diye bağırıyorsun? Çocuk uyanacak. Ben de zaten onu uyandırmaya çalışıyorum. Neyse. İyi peki. Sen onu uyandır. Sen onu uyandırdıktan sonra bana söyle, ben T V izleyeceğim. Ama çok sıkıcı şeyler var, söyleyeyim. İyi peki. Acaba bugün haberlerde neler ne varmış? Katil köpek balığı. Evet, haberler. Çok güzel. Hmm. Hamburger olması gerek. Kesinlikle. Neyse. Hamburger olması gerek. Evet. Üf, uyanmayacak bu kız herhalde. <laughs> Elif. Anne ne, niye Elif diye bağırıyorsun? Uyan diye. Bak yine yattı ya. Yemek oldu, yemek yemek. Tamam, ben yemeği yiyip geliyorum o zaman. Şimdi iki dakikaya hepsini höpürletir bu. Hadi uyan Elif. Ya tamam anne ya. Gel hadi. Hı. Otur şuraya. Ay, babanın evine neden geldin? Çünkü ben babamı çok seviyorum. Babasının bağımlısı her türlü. Ben de buraya geçeyim.
Nam nam. Nam. Ya yem, yemi, yemiyorum şunu, üç saat konuşamıyorum bir de. Ben yedim bak. Yemiyorum ben. Yedim. Afiyet olsun hadi. Afiyet olsun. Ellerine sağlık anneciğim. Teşekkürler. Bella. Bella, biz neden yemek vermedik? Bella al bakalım. Şimdi kesin hepsini yiyecek. Evet, karnını doyurdu. Ya. Baba. Efendim kızım. Ben kediyle oyun oynayabilir miyim? Tamam peki annen. Annen sana bir şey söyleyecekmiş, onu söylesinden önce. Tamam. Anne sen bana bir şey söyleyecekmişsin. Evet. He, bak şimdi. Biz sana bir bakalım ne aldık. Ne aldınız? Senin o eskimiş slime kutun vardı ya, odanda duruyordu. Evet. Biz onları yeni slime onu çöpe attık ve aynısından tekrar aldık. Sen de o slime'ları hani yere dökmüştün, çöpe atmıştın. Evet. Yani yeni slime'larım mı oldu? Evet oldu. Yaşasın. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Yaşasın, yaşasın. Aç, açıl susam, açıl. Açılmadı. Açılmayacak herhalde bu yıllarca. Öyle açılmıyor. Bak şöyle. Heh, dur. Heh, bak açıldı. Teşekkürler anne. Sağ ol. Bir şunu alayım. Ay, suratıma geldi. İyi, kabı da alayım. Kabın içine sokayım. Halı yer, halı olan yerde oynama, tamam mı? Tamam baba. Uyardığın iyi oldu. Tamam peki. İyi, bu da ne? İyi. Şimdi seni süsleyeceğim. Veya süslemeyeyim ya, kendim süsleyeyim. <gasps> Ay.
<laughs> Bu ne? Bunu gerçekten sen mi yaptın Elif? Evet. Yüzüme slime kapladı. Ne? Elif. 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 Sen bizi deli mi ettirmek istiyorsun? Elif. Elif. Elif ya. Elif, biz bunu nasıl çıkaracağız? Bilmiyor. Evet, bilmiyorum. Fizik tedaviye gidelim en iyisi. Bunun fizik tedavide ne alakası var? Biz bunu herhalde yüzünü söküp alacağız. Yok hayır, öyle olmaz. Çocuk korkar. Ay ay ay. O, o, kolaymış. Üf. Elif bizi her zaman gibi yine kızdırdı. Yaramaz. Ee, bana kızmayın. <laughs> Ee, ee. Bir daha yaramazlık yapma. Tamam, şunu da koyayım ben. <laughs> Koyamıyorum. Kapatayım. Dur şöyle kapatayım. Kapatan. Kapan. Kapan. Herhalde bu be, bunu Bella kapatacak. Bella yine ne, Bella'nın aklı havalarda yine ya. Kapadım. Hmm. Televizyon açık kalmış ya. Ne? Açık mı kalmış? Ya şimdi elektrik faturası çok gelecek. Kapatayım bari. Kapandı. Kapanmadı. Heh, kapandı. Aynen. Hmm. E, şimdi biraz yaramazlık yapsam. Kız beni şok etti. Tamam, şok etmiş olabilir. Peki. Ama sen nasıl şok oldun? Gerçekten aşırı merak ediyorum. Sen nasıl şok oldun? Ya televizyonu açık unutmuşum, ona şok oldum. Sen de amma boş şeylere şok oluyorsun ya. Bari tuvaletimi yapayım.
Ya ne yapsam? Benim kafadan biraz hainlik geçiyor da ne yapayım? Mesela mutfağı kirletebilirsin. Çok uyumlu. Ee, mutfakta kirletecek yer yok ki. Herhalde bunu yiyeceğim. <laughs> Bak. Bum.
Ee, ne yapıyorsun?
Ee, ne yaptım ki? Bence gayet normal bir şey yaptım. Ne yapmışım?
Kafamı kırdın.
Aa, ne kadar da güzel. Dur. Gerçekten mi?
Evet. Tavayla vurdun ya.
Demek ki P U B G Mobile'de bu yüzden tava kullanıyorlarmış. Tamam tamam. Bununla çocuk döveceğim ben, tamam mı?
Dövme. Yoksa yoksa senin belediye eğitim Eğitim Bakanlığı'na şikayet ederim. Bismillah koydum. Bari koyayım şunu yerine. Burası da inşallah yeri. Ya. <laughs> Kafamı kırdı.
Nasılsa babamın kafasını kırdık. Bu da bir yaramazlık sayılır ya. Neyse. Bari ben tişört... Bari ben üstümü değiştireyim. Pijamayla kalmak zormuş. Heh. Bella. Çok tatlısın. Şimdi ise mırıldandı. Çok garip. Neyse ben bari oyuncaklarımla oynayayım. Ee, kendimi mi koysam bunların içine ya? Ay, ıı! Heh.